Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle CandyCraft serverine giriş yapmayı öğreteceğim arkadaşlar ve söyleyeceğim. Hemen girelim. Geçen bölümlerde söylemiştim zaten CandyCraft şeyine girmeyi. Hemen sitesine girelim. Diyerek yazıyoruz arkadaşlar. Burada CandyCraft diye server çıkıyor zaten. Sunucu IP burada yazılı arkadaşlar. Ben yine de videonun altına vereceğim ben bunu. Vereceğim arkadaşlar. Şimdi bu giriş yap menüsünden tıklayın, tıkladık mı kayıt olma şeyine giriyor. Buraya adınızı girin. Mesela 02 yazalım. Buraya şifre girelim. Burası çok önemli arkadaşlar. Ay, bu nereden geçti? Şunu kapatayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya kopyalamak istediğiniz gibi bir e-posta yazabilirsiniz. Şimdi kayıt ola tıkladığımızda oho, kayıt olmadı. Neyse arkadaşlar. Şimdi burası anlatacağım çok önemli. Şuraya girdiğin şifre, şuraya girdiğin şifreyi bu login yazarak login şifre yazıyorsunuz ya bazı serverlarda. İşte o zaman oraya girdiğin şifreyi orada yazıyorsunuz. Benim şeyim var, hesabım var, onunla gireceğim. Açılsın Minecraft.
1.8.9'da giriyorum ben arkadaşlar. Adını da şöyle 45. İsteyen bilmiyorum ama ben hep 1.8.9'da giriyorum. Ve bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel bir şey versiyon Candycraft'la. Moving. 12 saatte açılıyor bir de ya. Yani sunucu sürümü 1.8.8 yazıyor ama 1.8.9'da da girebilirsiniz. Bu 1.8.8 için yapılmıştır. Güncellemeden sonra 1.8.9 da oldu. 632 kişi. Çok fazla kişi girmiyor arkadaşlar. Onun için çok az kişi var. 2000 kişi kadar olabilir sınır. Siz de görüyorsunuz zaten. Çok oyunculu. Biliyorsunuz her şeyi. Ben de hata veriyor bazenleri. Böyle geri geliyor. Şu CandyCraft arkadaşlar, adından da belli oluyor. Buna giriyoruz arkadaşlar. Buraya geldik. Buraya login. Orada yazdığın şifre buraya yazıyoruz arkadaşlar. Ve enterladığımızda giriş yapıyor. Ben biraz durdurayım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Buraya geldiniz arkadaşlar şimdi. Bu yıldızı sağa tıklıyorsunuz. Skyblock oynamak isteyen Skyblock, Projection, Firestorm oynamak isteyen her neyse artık ben bilmiyorum. Buraya işte bunlar da bir şey değil arkadaşlar. Buraya yani Egg Wars, Build Battle falan oynamak isteyenler buraya geliyor arkadaşlar. Sonra oyun listesi yazıyor burada. Sonra tıklıyoruz arkadaşlar. Bu Turf Wars yakında diyor. Bir dakika arkadaşlar. Sus, yok, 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 yok. Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Yanlışlıkla kaydı durdurmuşum. Bilgisayar anlattım. Şimdi The Turf var gördüğünüz gibi yakında. Chef Quest var. Egg Wars var. Hunger Games var. Skywars solo ve takımlı olarak iki mod mevcutmuş. Build Battle var. Arkadaşlar, böyle eğlence kutusundan da sadece VIP olanlar yararlanabiliyormuş arkadaşlar. Neymiş merak ettim ben bunu. Her neyse artık. Bir şu meşaleyi anlatayım. Oyuncular gösteriliyor. Kapalı. Gösteriliyor. Kapalı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bye.